Ho Chi beni acayip şaşırttı. Sanki Avrupa'dayım. Nasıl arkadaşlar? Bizim Atatürk'ümüz varsa Vietnamlıların Atatürk'ü. 41. ülkem. Pasta var 95 bin. Tek kişilik steak 295. Anne çocuklarını almış gidiyor. Okul burası böyle. Ve bunun ismi Magic Marble. Biz en üst kata doğru devam edelim. Fiyatlar iyi ya. Şimdi Grab ile Pembe Kilise'ye gideceğim. 24.080 sent yapar. Gençler, böyle bir pembe kilise var. Ve o bahsetmiş olduğum cafe apartment. Evet, böyle bir yer.
YouTube.
Yes, my YouTube. Oh, Allah Allah. Ya insanlar gerçekten çok iyi. Onda hiçbir sıkıntı yok da yapıştıklarında sıkıntı. Ve bingo. Aslında hiç de fena olmadı çünkü oturayım mı? Oturayım hadi dayıcım. Kamboçya'da arkadaşlar ayakkabım öyle bir batmıştı ki fırsat bu fırsat. Kahvaltıya gidiyordum. Birden bir baktım ayakkabımı temizlemeye başladı. Yeni gibi oldu lan valla. Kendimi Avrupa'da hissediyorum gibi demiş çünkü burası 450. Okey. Güne kahvaltıyla şimdi başlayacağım. Kahvaltı ekmekleri var, böyle Fransız ekmekleri var. Fiyatları 45, 40, 40 arası değişiyor. Şöyle bir tane tavuklu aldım. Bir ekmek arası. Arası tavuk dolu. Çok güzel bir sos var içinde. Portakal suyum. Şöyle bir manzaram var. Ve bugün Ho Chi şehrini keşfetmeye başlayacağız. Tam kahvaltı yaptım yerin karşısında böyle bir pazar var. Böyle bir lokal pazar. Saigon Ho Chi. Saigon Ho Chi. Oo, böyle çiçek falan satıyorlar. Allah Allah. Acayip çok şey var ya. Alman, İtalyan, ondan sonra İspanyol. İspanya'dan gelen bayağı bir turist var. Meyvelerin fiyatları yazıyor. Güzel. Mesela 200 bin. Hello. 70 bin. Aa, şunlar çok iyi. 100 bin. Abi burada böyle bir şeye bak, bakıyorsun hemen dalıyorlar ya. Vallahi arkadaşlar sümük gibiler. Yaklaştığın an ondan sonra bir de kızıyorlar bir şey almayınca. Zorla mı alacağız ya? Allah Allah.
Hiện tại. Hello sir.
Hello. Buraya bakalım. Bir tane. Thank you. Ya zaten bir tane magnet alacaktım koleksiyonum için. Bir tane magneti 150 bin istedi ya. Bu da 4,5 euro para yapar. Dedim ne yapıyorsun sen daha güzel bir fiyat ver alayım. Güzel de magnet. 70'e kadar düşürdüm. Yarısından daha fazla. Bunlar neymiş böyle yılanlı falan şeyler. Hello.
Hello man.
Kobra, kobra.
You want coffee? Luwak coffee. Vietnam special.
Aa, Luwak.
Vietnam special.
Okay.
You want smell?
No, thank you. I don't drink coffee.
Tea?
No, no tea. Really, sorry, sorry.
Cashew nut mango.
<laughs> Thank you. Abi sümük gibiler lan. Aa, burada böyle kurutulmuş sebzeler falan var. Yani değil mi? Fiyat da mı soramayacağız? Fiyat soracağız ki öğreneceğiz. Coffee. 150 bini 100 gram. Mesela kaç diyor? 100 gramı 150 bin. Vietnam kahvesi. Öyle bir pazar ya işte. Abi orijinal olmasa da resmen neredeyse aynısı ya. North Face. Acayip bayağı da büyükmüş. Oo, bayağı bayağı büyük ya. Ya hemen fiyat sorduğunda alacağın şey yapıyorlar yani. İlla alacaksın gibisine. Robusta, vanilya, Luwak, Çivet. Bu bir sürü kahve çeşitleri var ya. Biraz da burayı gezelim. Hello. Hi.
You buy more something?
Ama Allah Allah. Oha, ne dar lan bura böyle. Orijinal mı bilmiyorum ki. Değil ama ya. Orijinal değil. Acayip çok ürün var. Mutlaka pazarlık yapmak şart burada. Yoksa geçiriyorlar. Really, thank you.
Go there, and then I ride you back to the apartment.
Yeah, because will get out of my hotel.
No, I drop you back. I drop you at the apartment.
Yes, yes, I know. But arkadaşlar yemin ederim var ya sümük gibi yapışıyorlar. Vallahi billahi illallah ya. Motorcu tabi para kazanacak yani. Ben seni gezdireyim diyor. Sordum kaça götürürsün? 160 diyor. Grab'la aşağı yukarı ben onu 60'a halledeceğim. Yani yarısından daha ucuza halledeceğim. Fazla yorulmamak için Grab motoru kullanırız. Ve of. Ya insanlar gerçekten çok iyi. Onda hiçbir sıkıntı yok da yapıştıklarında sıkıntı. Oo bak mesela bunlar da çok güzel. Güzel de çantamız var ki. Şimdi ben bunu alsam nasıl götüreceğim? Mesela şu güzel gibi duruyor. Bak şu mavi de iyiymiş ya.
YouTube.
Yes, my YouTube. Bir tane çanta aldım. 200'e anlaştık ama çanta çok iyi ya. Çok güzel çantalar var. 250'den 200'e düştü. O da bana yeter zaten. Şimdi Grab ile Pembe Kilise'ye gideceğim. Bir dakika şöyle buradan 1,5 kilometre gösterdi. Tamam böyle beni al dedim. Toplam 24.000. 24.000 80 sent yapar. Ve geliyor, geliyor, geliyor.
Ve Ho Chi şehrinde gençler böyle bir pembe kilise var. Kilise normalde açık saat 5'e kadar ama böyle en azından dışını göstermek istedim ve kendim de ziyaret etmek istedim. Böyle bir şey. Kilise aslında 1957 yılında yapılmış ve bu pembe ton hem iç hem dış yüzleriyle uygulanmış. 1957'nin yapısı. Fransız döneminden kalmaya ve Notre Dame Bazilikası'ndan sonra ikinci en büyük Katolik kilisesi olarak kabul edilir. Ana kulede büyük bir beyaz saat ve 5,5 ton ağırlığında 5 çan bulunur. Ama sanırım kapalı. Galiba kapalı yani. Böyle bir pembe kilise. Şimdi kahve içelim. Kahve molası. Hadi bakalım. Ho Chi gezimiz devam ediyor.
Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me.
Şu an böyle tam bir okulun önündeyim. Çocuklarını motorlarla alıyorlar. Bir değişik bir şey ya. Pembe Kilise'nin ana caddesi yahu acayip yoğun şu an. Felaket ya, acayip. Şu an böyle tam herhalde bir de trafiğin sıkıştığı anlar. İnanılmaz çok motor var. Bakın arkadaşlar şimdi böyle sürü gibi gelecekler. Değişik ya. Burada yine bir tane anne çocuklarını almış gidiyor. Okul. Burası böyle. Okuldan çıktılar. Dalacaklar şimdi. Acayip ya. Karşıdan karşıya geçiyorken durmayacaksın yani. Onlar zaten seni takip ediyor. En kötüsü de zaten çarpar. Burası beyler akşamları çıtır çıtır pıtır pıtır. Buranın aslında en büyük özelliklerinden birisi de backpackerlerin, yani turistlerin veya gezginlerin bu çevrelerde konaklaması ve tabii ki gece hayatının ünlü olan caddelerinden birisi. Burayı gece gezmek gerekiyor akşam saatlerinde. Az önce böyle yalandan bir atıştırdı, geri gitti yağmur. Geri durdu. Neler var ya mesela yemek olarak? Bu ördek 935 bin. Neler varmış? Chicken spring roll 105 bin. Deniz ürünleri falan var. Acayip sıcak. Vallahi çok sıcak. Her yerimden aktı ya ter.
Laundry, çamaşır yıkatma yeri 89 yazıyor orada. Fiyatı mıymış ki 89 bin? Kilosu galiba öyle bir şey. Mesela ayak masajı 200 bin. Yarım saatli yani 10 dolar. Full body masaj 15 dolar bir saatli. Thank you. Haha. Cadde bayağı büyükmüş ya. Phuket'tekinin, ondan sonra Khao San Road'dakinin 3 mislisi belki. Burada farklı farklı işte böyle turlar da yapabilirsiniz. Mekong Delta, nehirde gemi etkinliği, Cu Chi Tunnel. Yani bunu bence mutlaka yapmak gerekiyor. Böyle geziyoruz ya. Freestyle. Yalnız dün çok güzel bir kahve içtim. Belki şimdiye kadar en güzel içmiş olduğum soğuk kahvelerinden birisiydi. Mekanı bulursam tekrar içeceğim, göstermek isterim yani orayı. 7-Eleven. Yarın tünellere gideceğim. Sabah 8'de başlıyor. Öğlen 3'e kadar, yani 3'te tekrar otele bırakacaklarmış. Şu an görmüş olduğunuz gibi her şey toplu. Çünkü öğlen saatleri şu an saat 1 gibi. 1'e geliyor yani. Böyle bir cadde ya. Tayland'da olduğu gibi burada da masaj geleneği baya baya yaygın. Burada tattoo yaptırıyorlar ya. Evet. Baya bir uzun cadde. Makaralarım burada da satılıyor. 1,5 euroya geliyor normalde tanesi. Belki burada az biraz daha pahalı olabilir diyecektim. Yok, aynı fiyat 50 bin. Evet, aynı fiyat. Acayip çok rooftop var ya her yerde. Mesela bak burada da böyle. Kim bağırıyor ya? Burası galiba Japon masaj yeri ya. Evet, masajcısı.
Acayip yağmur başladı ya birden. Ufak bir lokal pazar var. Dalalım. Ve sebze falan satıyor herhalde ya. Ama kaldırıyorlar ki. Sonu. Evet. Kaldırmış. Baya baya toplanmışlar. Böyle balık falan var burada. Neyse arkadaşlar, güzel bir kahve içmeye gidelim biz. Ben Vietnam'ın kahvesini çok beğendim. Bir de bunların yumurtalı kahvesi var. Onu da bir deneyeceğim. Evet, yumurtalı kahve. Kulağa bir hoş geliyor. Ama denemek lazım. İyi de olsa kötü de olsa. Şehrin en bilinen yaya caddesine gidiyorum şimdi. Oradan başlarız ve böylelikle Ho Chi'yi keşfetmeye devam ederiz. Ho Chi'de böyle tehlikeli bilinen caddeler yok abi. Genelde gezilecek yerler de belli. Acayip çok batılı turistler var. Özellikle İspanyollar, İtalyanlar. Binalar arkadaşlar Fransa'ya hissi veriyor. Sanki Avrupa ülkesinde geziyoruz. Tek farkı Uzak Doğu'dayız. Motorcular köşelere yaklaştığında böyle dörtlü yollara kornaya basarak devam ediyorlar. Karşıdan karşıya geçmek resmen sıkıntı. Şu an Ho Chi'nin en geniş bulvarlarından birisindeyiz. Ve o bahsetmiş olduğum Cafe Apartment. MKK Cafe, ondan sonra Kangaroo the Letter, Carlsberg, Michi Sushi falan filan. Normalde girebiliyoruz içine. Evet, böyle bir yer. Asansörde bayağı bir kişi sıra bekliyor. En güzeli merdivenden her katını gezmiş oluruz. Ayrıca yeme içme yerleri de var. Mesela bakın burada pasta stick. İkinci katta bir tane restoran varmış. Evet, burası restoran. Mesela bir tane stick'e kaç diyor? Hemen bakacağım. Gençlik içecekler burada 35.000. 1 euro 13 yapar içecekler. Stick'in fiyatını da göstermiş olurum. Burada 680 bin. Yanında işte bir patates kızartması falan var. 22 euro yapar. 22 euroya böyle bu şekilde stick yiyebilirsiniz burada. Sorry.
Burada da var bir steakhouse. Fiyatlar aynı mıymış? Sadece steak değil, şeyler de var. Mesela bu burada daha pahalı. 1 milyon. 1 milyon 150 bin. Büyük rakamlar ya. 37 euro. Komple böyle iki kişi olmuş olsaydım alabilirdik. Pasta var 95 bin. Tek kişilik steak 295. 10 euro yapar. Haydi bir kat daha çıkalım. Toplam 9 kat. Abi acayip ya gerçekten. Şapka falan satıyor. Thrift shop. What's this? Bu neymiş ki? Tatlıcı, dondurma var, waffle var. Oo, acayip ya. Bu taraf az önceki binaya bakıyor. Biz en üst kata doğru devam edelim. Ekmek arası 58 bin. Yani fiyatlar iyi ya. Beauty Care. Oğlum 9. katta bayağı varmış ha. Çık çık. Vallahi bitmedi. Bacaklarım ağrıdı ya. Burada da masaj salonu var. Sadece masajcı değil, ayrıca tırnakçı. Nails. Ve burası da en üst katı. Burada da var bir tırnakçı. Good Day Floor 9. En üst kat.
Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me. 'Cause every time you tell
Bir tane Vietnam kahvesi 2 euro 20 cent. Wow.
Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurt.
Nasıl arkadaşlar, bizim Atatürk'ümüz varsa bu da Vietnamlıların Atatürk'ü. Burası Ho Chi Minh'in en büyük bulvarlarından birisi. Acayip geniş, uzun bir cadde. Hay Allah'ım yarabbim ya. Bahsetmiş olduğum kahveyi tekrar buldum. Bahsetmiş olduğum kahveyi tekrar buldum. Acayip bir yağmura yakalandım. Buranın ismi Ice Coffee ama yemin ederim çok iyi. Ve bunun ismi Baccio Marbe. Bir tane de tiramisu ile beraber burası toplam 127 bin. 127 bin, burası toplam 4 euro.